Arkadaşlar merhaba, Bilmeyen Adamlar olarak yeni bir video ile karşınızdayız. İlginç bir kıyafetle karşınızdayız. Motosiklet sezonunu Şubat'ta açıyoruz. Yalnız motosikletlerimiz çok sıkışık bir alanda. Şimdi buradan çıkartacağız. Bakalım çalışacak mı? Onu da test edeceğiz. İyi seyirler. Evet, motorlarımız çalıştı. Şimdi öncelikle zincirimizi yağlayacağız. Zaten sezonu kapatırken her tarafını yağlayıp kapatmıştık. Şimdi zincirimizi yağlayıp ekipmanımızı giyip gezmeye çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, ekipmanlarımızı giydik. Ekipman çok önemli demiştik. Hala ekipmanla ilgili videomuzu izlemediyseniz üst butondaki i butonundan izleyebilirsiniz. Biraz da sıkı giyindik. Şubat ayındayız. İlk motoru hafif hareket ettirdiğimizde bazı gıcırtı sesleri geliyordu porya bilyalarından. Onları yağladık. Zincirimizi yağladık. Zaten temiz bırakmıştık. Şimdi biraz bir yakıt alacağız. Ondan sonra Allah kısmet ederse sezonu açtık. Herkese iyi günler arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Son olarak Barkın Bayoğlu, yani altın elbiseli adam. Tekrar Allah'tan rahmet eylesin tekrar diyoruz. Bize söylediği bir laf vardı. Onunla videomuzu kapatıyoruz. Kaybolmayın. Hayattan kaybolmayın arkadaşlar. İyi günler.